Evet çocuklar, sayfa yüzden devam ediyoruz. on ikinci aktivitedeyiz. Prepare a poster and label the body parts demiş. Çocuklar, şimdi bir tane poster hazırlamanızı istiyor bu aktivitede ve vücudun bölümlerini etiketle diyor. Yani vücudun bölümlerini yaz diyor. Burada örnek olarak yapmış. Siz de kendinize göre bir tane çocuk çizersiniz. Daha sonra o çocuğun vücudunun bölümlerini gösterirsiniz. İsterseniz bir tekrar edelim. Hand, el demekti. Siz de benimle birlikte tekrar edin. Arm, kol demekti. Leg, bacak demekti. Foot, ayak demekti. Eye, göz demekti. Hair, saç demekti. Ear, kulak demekti. Nose, burun demekti. Mouth, ağız demekti. Siz de böyle kendi çocuğunuzu çizebilirsiniz. Kendi istediğiniz bir çizgi film karakteri de olabilir. İstediğiniz şekilde çizin. Hatta ödev olarak bize yollayabilirsiniz. İyi günler.